Evet, bugünkü programımız şöyle devam edecektir. Saat birde Yeşil Saha'dan Yeşil Doğa'ya dostluk maçı İzmir şubemizle Yalova şubemizin bir gösteri maçı olacaktır. Canlı spiker eşliğinde çok heyecanlı bir maç olacağını ben de biliyorum, inanıyorum. Ondan sonra saat ikide A ve B grubun maçları başlayacaktır. Bu arada tabii ki mali müşavirler sadece kendi meslekleriyle değil, sosyal sorumluluk projeleriyle de her zaman ön, ön planda olmuştur. bir otuz bir Ekim Meme Kanseri Farkındalık Ayı. Bu sebeple turnuva açılışımızda bayan kadın, kadın arkadaşlarımızı, bir pankartımız var. Kadın arkadaşlarımızı sahaya çıkaracağız. O yüzden saat ikideki açılış maçımızda kadın arkadaşlarımızı da sahada görmüş olacağız. Bu da herhalde bir ilk olacaktır. Katılımınız için herkese teşekkür ediyorum. Saat birde dediğim gibi gösteri maçıyla başlıyoruz. Ondan sonra orada bir kupa töreni olacak. Sonrasında saat ikide de turnuva maçı başlayacaktır. Hepinize katılımınız için tekrar teşekkür ediyorum.